Opel C C yirmi e, U S B girişli, Bluetooth'lu ve kumandalı modül montajı. Bu şekilde bir montaj gerçekleştirdik. Kaset çalar kısmı iptal edip kaset çalar ağzına böyle bir plastikten parça yaparaktan e, Bluetooth'a geçmek için bu cihazda illaki bir radyo dinlemek, radyo Bluetooth aynı, yani farklı farklı kullanabilmek için böyle bir anahtar gerekiyor. Radyodaydık. Şu anda Bluetooth'a geçtik. E, kumanda üzerinden Bluetooth bağlantısından sonra e, kumandanın play tuşuna bas, pardon play tuşuna bastığımızda oradan şarkı çalmaya zaten başlıyor. E, bunun dışında e, şeye gerek yok. Tablet veya telefon neyle bağlanırsak buna bastığımızda e, YouTube'dan parçaları değiştirebiliyor. Bunun devamında U S B U S B'de şarkı yok ama taktığımızda U S B'ye bu şekilde geliyor.
Music.
Ondan da kumandayla parçaları dinliyoruz.